Alo, ben Kazım. Kazım Türkoğlu. Geçen gün de aramıştım hani. Siz aramayınca bir daha arayayım dedim. Primlerim yatmamıştı ya. Maaş vardı bir de yatırmadınız. Evet. Ne? Ne? Nasıl olur kardeşim? Hakkımı istiyorum ben. Kolay böyle işten adam atmak. Tamam kardeşim tamam. Madem öyle maaş da kalsın primi de. Kovuyorsanız tazminatımı verin benim. Allah'ın cezaları. Yazıklar olsun be. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın size mi? Sen burada mıydın kızım? Görmedim seni.
Sıkma canını baba. Dünyanın sonu değil.
Öyle tabii kızım, ne olacak? Başka bir iş bulurum. Ama keşke şu sağlığım gücüm yerinde olsaydı. O zaman her şey daha kolay geliyor insana.
Sen yanımızdasın ya baba. Hiçbir şey yakamaz canımızı.
Anana söylemek yok, tamam mı? Aramızda kalsın. Bir de o üzülmesin.
Merak etme baba.
Hayrola? Dertliyiz herhalde. Hey, kime diyorum? Suna. Ne oldu ya?
Neden hep böyle oluyor sanki? Bazen her şey düzelecek gibi oluyor. Sonra birden yeniden en başa dönüyoruz. Uğraş, didin. Boşa koşturuyoruz sanki.
Ya ne oldu anlamadım. Bir anlatsana başından.
Babam.
Telefonda konuşurlarken duydum. Babamı işten çıkarmışlar Banu. Ne yapacağız şimdi? Babamın hastalığı bir yandan, evin ihtiyaçları bir yandan.
Ya dava açalım. Böyle pat diye çıkarılır mı insan ya?
Onu ben de düşündüm ama neye yarar ki? Mahkemelerde sürüneceğiz, boşa vakit kaybı. Sen unut o parayı.
Babam daha uzun süre burada yani.
Sen de kendi derdine düştün hemen. Babam evde olunca aylaklık edemeyeceksin değil mi?
Ay saçmalama abla ya, ne alakası var? Zaten zor geçiniyorduk. Bir de babamın hastalığı çıktı karşımıza. Kafam karışıyor. Yani bu işin sonu gerçekten nereye varacak merak ediyorum ha.
Şöyle kenara köşeye az biraz para koyabilseydik. Ama biz de ucu ucuna geçiniyoruz. Beceremedik işte.
Ya üzülme tamam ablacığım. Üf, bu da geçecek.
Kızlar hadi yemeğe yardım edin. Babanız acıktı, sofrayı kuralım.
Anneme söylemeyeceğiz tamam mı? Babam tembihledi bak. Annemden saklayacağız.
Of ya.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.